Batın Ayaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bahçeden sirken topladım. Biz sirken diyoruz. İki türlüsü. Bir böylesi var. Bir de böyle tüylü gibi olanı var. Semizotu da var arkadaşlar. Soğanlarımı söktüm. İki tane soğan aldım yanıma. Bahçede kuruyorlar soğanlar. 2-3 tane biberim dökmüş. Bir tane kabağım dökmüş. Kabağım mutfakta. Bunu değişik bir yemek yapacağım bugün arkadaşlar. Bulgurla haşlayacağım. Ondan sonra soğanla kavuracağım. Arkadaşlar ikinci, üçüncü defadır dolaba koyuyorum. Biz bunu haşlayıp dolaba da koyuyoruz. Ayrıyetten sade soğanla da kavuruyoruz. Biz sirken diyoruz. Bazı yerde hoşkıran diyorlar. Bazıları tel pancarı diyorlar. 2-3 türlü isim veriyorlar. Bizim İnebolu yöresinde, Kastamonu İnebolu yöresinde sirken diyorlar buna. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Çok şükür. Bunları şimdi ben temizleyeyim. Evet arkadaşlar. Haşladım bulgurumla birlikte sirkenlerimi. Şöyle kameramızı koyalım. Görünüyor mu da bakayım. Evet. Bunu bir süzgeç yardımıyla böyle alıyorum. Soğanım, harcım kavruluyor orada.
Bununla alınca hani bolca bol suyla birkaç defa çok güzel yıkadım ama içinde kalan kum vesaire varsa yine de kalıyor arkadaşlar. Evet. Yok artık. Evet arkadaşlar. Harcım kavrulsun. Şöyle bir karabiber atayım oradan. Çok sıcak çünkü elimi vuramıyorum. Böyle süzdürüyorum. Süzgeçten süzdüm ama içinde su kaldı yine de. Aslında çok oldu. Şöyle bir alsam bunun birazını. Başka zamanda yaparım. Evet. Of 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 of. Çok güzel oldu.
Çok sıcak arkadaşlar. Benim evim çok sıcak. Öyle bir sıcak ki şu an durmanın mümkünatı yok bu evde. Felaket sıcak var. Çatı kat. Çatı kat çok sıcak. Bir de ocak yanınca burada alev alev yanıyor her taraf. Evet. Evet arkadaşlar. Kamerayı ben kendime döndürdüm. Tek başıma çekiyorum. İnşallah çekebilmişimdir. Bu biraz daha kavrulsun. Çok güzel oldu arkadaşlar. İçine bulgur atıp, önceden atıp bir bardak bulguru, sebzesini sonra atıyorum. Yani sirkenini. Kara lahana da böyle oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sonra süz. Ondan sonra böyle iç harcını yap. Soğanını, piyazını güzel kavur, biberini, soğanını, güzel baharatlarını. Ben kırmızı biber attım, domates atmadım bugün. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün çok sohbet muhabbet edemedik. Yani sürçülisan ettiysek affola. Ne diyeyim? Allah'ım, Rabbim olmayan herkese rızık versin. Yani nasibini, kısmetini kesmesin. Bol bereket versin. Rabbim sizlere de ömür versin. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.